Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. İlmeklerimizi iki şiş üzerine çıkaracağız. İpimi bu şekilde parmağıma doluyorum. Şişlerimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı bir ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle 6 ve 6'nın katları artı bir ilmek olarak ilmeklerimi çıkardım. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Şöyle şişimin birini çıkardım. Modelin alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Arka yüzden şöyle bir sıra ters örerek ön yüzden modelin kurulumuna geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve modeli kuracağız. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldım. Sıradaki ilmeği iki kez dolayarak düz örüyorum. 1 2 3 4, 5 ilmek bu şekilde iki kez dolayarak düz ördüm. Şimdi sıradaki ilmeği düz olarak ördüm. Tek dolayarak. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeği iki kez dolayarak yine düz olarak ördüm. Arada bir ilmek yine düz ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek yine iki kez dolayarak düz ördüm. Arada bir ilmek düz ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek iki kez dolayarak düz ördüm ve kenar ilmeğim. Evet, modelin birinci sırasını geçmiş olduk bu şekilde. Şimdi modelimin arka yüzünde ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi açtım şu şekilde. Tekrar sol şişimi alıyorum. Şimdi bu 5 ilmeği bir kez ters ördüm, çıkarmıyorum. Bir doladım. Bir kez daha ters ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ters ördüm. Yani şöyle 5 ilmeğin içinden 5 ilmek çıkarmış oldum. Burayı bırakabilirim. Arada bir tane ters ilmek örüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimin açtım. İki kez dolamıştık ilmeklerimizi çünkü. Bu şekilde tekrar sol şişimi aldım. İlmeklerimi bir kez ters ördüm, çıkarmıyorum. Bir doladım. Bir kez daha ters ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ters ördüm. 5 ilmekten 5 ilmek çıkarmış olduk. Bir ilmek arada düz ördüm. Pardon, ters ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek açtım yine. İlmeklerimi sol şişime geçirdim. Ters ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ters ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ters ördüm. 5 ilmekten 5 ilmek çıkarmış olduk. Bir ters ilmek. Tekrar son kez yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi açtım. Şöyle sol şişimi alıyorum.
Tekrar ilmeklerimi ters örüyorum. Bir doladım. Bir kez daha ters ördüm. Bir doladım. Yine ters ördüm. 5 ilmekten 5 ilmek çıkarmış oldum. Kenar ilmeğim. Evet, bakın modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi model bu iki sıranın tekrarı, fakat modeli kaydıracağız. Kaydırdıkça modelimiz anlaşılacak. Kenar kısımlara yarım model kuracağız. Şöyle kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeği iki kez doladım, düz ördüm. İki kez doladım, düz ördüm. Kenarda yarım model olacak. Arada bir ilmek düz ördüm. Şimdi bakın modelimiz şu 5 ilmeğe kurulacak. Model araya kayacak yani. İki kez doladım, düz ördüm. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeği bu şekilde ördüm. Arada bir ilmek yine düz ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Arada bir ilmek düz ördüm. Tekrar iki kez dolayarak 5 ilmek örüyorum. Bir ilmek düz, kalan iki ilmeğimi iki kez dolayarak düz ördüm. Dediğim gibi kenar kısımlarda model yarım olacak. İkinci modelde. Modelin arka yüzündeyim. Şöyle kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu iki ilmeğimi açıyorum bu şekilde. İlmeklerimin hepsini tekrardan sol şişime taktım. Şimdi ilmeklerimi, bu 3 ilmeğimi birlikte ters ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ters ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum ve bırakıyorum ilmeklerimi. Arada bir ilmek ters ördüm. Yine 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi açtım. Bu 5 ilmeği şöyle sol şişime aldım tekrardan.
Beşini birlikte ters ördüm. Bir doladım. Tekrar 5 ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ters ördüm. 5 ilmekten 5 ilmek çıkarmış oldum. Arada bir ilmek ters örüyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. İlmeklerimi şöyle sol şişime aldım. Bir kez ördüm ters olarak. Bir doladım. Bir kez daha ters ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ters ördüm. Yine 5 ilmekten 5 ilmek çıkardım. Bir ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek açtım yine. İlmeklerimi şöyle ters olarak ördüm. Bir doladım. Bir kez daha ters ördüm. Bir doladım ve bir kez daha ters ördüm. 5 ilmekten yine 5 ilmek çıkardık. Burada bir ilmek ters örüyorum. Kalan 2 ilmeğimi açıyorum. Kenar ilmeğimle birlikte üçünü ters örüyorum. Bir kez doladım ve bir kez daha ters ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış olduk. Evet, bakın şöyle modelimiz belirginleşti. Dediğim gibi model iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Şimdi bu sıradan sonra tekrar şu ilk başta yaptığımız işlemi yapacağız. Onun için daha fazla devam etmeme gerek yok. Bundan sonra model tekrar edecek zaten. Şu ilk sırayı yapacağız. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın bu şekilde oluyor modelimiz ilerledikçe. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Modelin arka yüzü bu şekilde. Evet, bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine bere yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinizde, süeter yapımında, yelek yapımında, hırka yapımında birçok yerde değerlendirebileceğiniz iki sıradan oluşan kolay ve de güzel bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.